Adeta dünyanın şah damarları kesilmişçesine oluk oluk hepsinin kanlarını akıtacağız.
Vallahi yenileceksiniz. Billahi yenileceksiniz. Bir tripoda bir kameraya yenileceksiniz.
Bir dönem sizi tehdit eden bir suç örgütü liderinin Sedat Peker'in iddiaları, ifşaatları, videoları, tweetleri inanılmaz derecede büyük bir ilgiyle takip ediliyor. Hukuken edilmese de <laughs> en azından toplum tarafından ediliyor. Yargısal olarak bir alarm durumu olmasa da. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, hani kendi adıma doğrusu hiçbir videosunu baştan sona dinleyecek tahammülüm olmadı. Ama tabii ki çok fazla haberdarım.
Hı hı.
Yani böyle bir şeyden haberdar olmamak çok mümkün değil.
Hı hı.
Ve çok fazla da hani esasen bir ara bir fenomen olarak düşünmek lazım. Şimdi Sedat Peker gibi birisi normal bir hukuk devletinde olsa şu anlama gelirdi. Hani bir kirli yapının içinden birisi o kirli yapıya dair bilgilerini açtı mı bu hukuki bir kişi olur. İşte tanık olur, gizli tanık olur, koruma altına alınır.
Hı hı.
Onun bilgileri hukuk tarafından korunur falan. Oysa bizde bu böyle bir şey, bir dizi gibi, hani neredeyse Netflix dizisi gibi arkası yarın herkes bekliyor. Tam işte suçun normalleşmesine katkıda bulunan şeyler bunlar aslında. Yani Sedat Peker gibi de bütün muhalefet her kirliliği döktüğünde bir alkış ama işte bu da açığa çıktı falan diyor ama bu tarzda açığa çıkması bir tür vulgarize edilerek suçun aslında belki daha doğrusu öyle açıklanıyor olması böyle ve herkesin böyle dehşetengiz şeyleri, yani korkunç şeyleri, yani bir kere şu dehşet, adam kendisini şöyle takdim ediyor.
Hı hı.
Bir korku ikliminin yaratılması için görevlendirilmiş bir aktördüm ve öyle iş yaptım diyor. Ve bu arada tonla para kazanmış ilişkiler, şunlar bunlar falan. Böyle takdim eden bir adam. Yani şimdi korku iklimi yaratmakla görevlendirilmek, yani böyle bir görev var. Bu yaratılmış işte, biz de o yüzden tehdit edilmişiz değil mi Barış akademisyenleri, o iklimi yaratmak böyle dedi falan ve şimdi bu normalde ya kim yaratıyor, niye yaratıyor?
Tam da böyle dedi. Tam
Burada esas soru korku iklimi niye yaratılıyor? Nasıl bir organizasyon bu falan gibi sorularla başlamamız lazım. Yani önce kendi görevini de tartışmamız ve başka şeyleri.
Şimdi her gün Sedat Peker'in yeni ifşaatının dehşetiyle ve şaşkınlık değil ama hani biraz az çok belki gazetecilerin ya da şu bir takım iyi gazetecilerin az çok bildikleri bir şeyin bir tür açığa vurulmasını ve en kirli formunda açığa vurulmasını dinliyoruz ve böyle bir ve bunun en vulgar de şekilde sunulduğunda işte bu suçun normalleşmesine katkıda bulunuyor. Bunlar ciddi işler. Bu bir ciddi iş.
Artık herkes her şeyi bilsin. Yeni uyuşturucu rotası nedir? Size ben delilleriyle, ispatlarıyla anlatacağım. Şimdi ben anlatıyorum, kanıtlıyorum, hukuk diliyle anlatıyorum. Bunlar diyorlar ki ya kardeşim diyorlar, suç örgütü liderinin sözüyle bu adam hüküm giymiş. İnanılır mı? Lan cami hocasının dediğine mi inanacaksın? Ulan bu işler pis iş.
Yani Sedat Peker gibi birinin ifşaatı ciddi bir şeydir. Bu böyle bir arkası yarın dizisi gibi olmaz. Bu bir tanıktır. Yani şu anlama ben şunu demek istemiyorum. Bir kirli yapının içinde bulunanlar o kirli yapının çözülmesi ve cezalandırılması ve onunla hesaplaşılması için bazen işlev görebilirler. Dünyanın birçok örneğinde böyle. Böyle bir kişi bizde başka bir işlev görüyor şimdi. Bir tür muhalefetin ya da iktidara karşı olanların iktidarlısına destek atan bir işte hani o yapıdan gelen biriymiş gibi. Hala ayrıca kendisinde o yapıyla ilişkilerin neresinde ne düzeyde olduğunu falan da bilmiyoruz. Bambaşka ilişkiler var. Ben ya birçok şey gibi bunu da yani bu suçun normalleşmesine katkıda bulunan, bu değirmene su taşıyan şeylerden biri olarak görüyorum. Yani Sedat Peker iyi ki konuştu da aman gerçekler ortaya çıktı, hakikat ve adalet mücadelemiz şimdi daha da yükselecek gibi bir kimsenin safdillik içerisinde olduğunu zannetmiyorum. Şöyle bir şey bakın, kirlilik bu kadar kolay, doğal ve sıradan bir konuşma ortamı yaratıldıysa kirli olanlar, bayağı kirli olanlar, birçok kötülük. Bunlar böyle kahvelerde muhabbet edilecek şey, edilebilecek şeyler olmaması lazım. Bunlar otomatikman herkesin reaksiyon vermesi gereken şeyler. Şimdi böyle hani Sedat Peker şunu da demiş, bunu da demiş, videosu şuymuş. Birçok başka şey de böyle. Ben bu popüler, yani popüler olan birçok şey kıymetli olabilir. Hani müzikte falan ama bir tür popüler dille suçun ifşası denen şeyi birçok başka ifşa mekanizmasında da olduğu gibi aslında tam anlamıyla adalet arayışını zedeleyen şeyler olduğunu düşünüyorum. Bu kadar kirliliğin, bu kadar böyle anlatılabileceği bir ülkede herkesin bunu dinleyip hiçbir şey yapılmadığı. Bakın olayın bir yanı daha var. Bir yandan suçlar ortaya dökülüyor, bir yandan hiçbir şey yapılmıyor.
Peker kime ne söylüyor? Amacı ne? Toplum Peker'den ne öğreniyor? Anlattıkları bir hesaplaşmaya kapı aralayabilir mi? 3 soru oldu arda arda. Ne dersiniz?
Ya Peker'in derdi, şahsi derdi nedir? Onun üzerine kafa yormak istemiyorum. Vardır mutlaka bir takım şahsi dertleri.
Hı hı.
Bir tür iktidar savaşına girdi. Büyük iktidar kaybetti muhtemelen. İşte ya daha doğrusu bir takım iktidar mekanizmaları onu yerinden etti falan bir şeyler ve o da onun bedelini bir tür kendi hesabını görürken işte bir tür kirliliği de açığa vuruyor. Aslında öyle bir şey galiba anladığım şey diye. Yani peki yani böyle insanlar vardır. O şahsi hesaplarını görürler. Orada mesele toplumun bununla hesabını nasıl gördüğü bu şahısla. Yani bu şahsın anlattıklarıyla daha doğrusu ve devletin, hukukun, kurumların falan.
Hı hı.
Ama şimdi söylediğim her şey bir soru işareti, kullandığım tüm kelimeler. Kurumlar yok. Yani kurumsuzlaşma üzerine bina edilmiş bir iktidar. Bu ağır kurumsuzlaşma ortamında bu kadar ağır ifşaatlar, yani açıklamalar nereye tekabül edecek ki? Hiçbir kurum hareket, yani yok ki hareket edecek kurum yok. Yani adının olması önemli değil. Hani hareket edebilmek kapasitesine sahip artık bir kurumsallık yok Türkiye'de. Kim hareket ediyor? O Peker'in kendi hesabını görürken hesaplaşmak istedikleriyle hesabı zaten olanlara konuşuyor. Onlarla beraber şimdi bir konuşma içindeler. Onlara konuşuyor, onlar alıyorlar falan. Böyle bir şey. Ama toplumun önemli bir kısmı içinde böyle bir Allah'ım daha daha da neler olmuş şeklinde izleniyor. Bu yani söylemeye ısrarla çalıştığım şey şu. Böyle korkunç bir tablodan, böyle bir figürün anlattıklarıyla toplumun dehşete düşmesi ve acele bu tür kirliliğin temizlenmesi duygusuyla çıkması lazım. Normalde beklememiz gereken şey odur. Böyle bir şeyle çıkmıyoruz, değil mi? Çıkmadık, öyle bir dil de duymuyoruz.
Evet.
O zaman tam tersi oluyordur. Bu suçlu ve kirli yönetme yapısı normalleşiyor. Herkes bunun zaten vardı, biliyorduk. Bak bilmem ne zamandır varmış, kimler de varmış falan diye böyle bir şey var. Yani buradaki mesele muhalefet mesela Sedat Peker'in ifşaatlarını kullanırken hızla buraya çevirmesi lazım dili. Yani onların topluma bu bari Sedat Peker'den öğrendiklerini topluma bir şey öğretmek için kullanmaları lazım. Hayır, onlar da Sedat Peker'in konuştuğu şeyle aynı şekilde kirlilik ifşaatına devam ediyorlar. Bence toplumun bir değiştirme ve adalet ve hakikat arayışına yönelik bir şey öğrenmediği bu konuşma tam tersine suçun normalleşmesine hizmet ediyordur diye korkarım.
Muhalefet de sanki Peker'in iddiaları, ifşaları iktidarın kaybetmesini kolaylaştırabilecekmiş gibi bir tablo çiziyor. Bu mümkün mü sizce?
Yok, yani şöyle mümkün değil. Yani Türkiye tarihinde ilk kirli yönetim bu değildi. En kirli olabilir birçok bakımdan ama daha kirliler, yani en az bunun kadar kirliler de biliyoruz. Yani Türkiye'de kayıpların en fazla gerçekleştiği bir Çiller dönemi var. Ona ilişkin başka ifşaları da daha önceden biliyoruz. Kim iktidar kaybetti ki bu kirlilikle Türkiye'de? İşte bunlar böyle bir Türkiye'de bu muhalefetin, bakın bu ifşaları bir adaletsizlik kavramıyla ilişkilendirmezseniz, yani adalet arayışıyla ilişkilendirmezseniz bu ifşalar bir değiştirme pratiğine hizmet etmezler.
Hı hı.
Bu ifşalar olsa olsa işte ne kadar kirli bir ortamda yaşadığımızı anlatıyorlardır. Ama bu toplum zaten çok iyi bir ortamda yaşamadığını biliyor ve bu iyi ortama başka şeyler de ekleniyor en fazla. Mesela Sedat Peker'in ifşaları dozu da artarak sürekli, değil mi? Böyle bir başka başka bir şey. Bana mesela Korkut Eken işkence ifşaları gibi gelmeye başladı. Yani onlar, o da bir ifşaydı değil mi? Yani orada işkence yapıldığını ve yaptıklarını ve yapabileceklerini, yapılması gerektiğini söyledi.
Evet.
Ne oldu sorusu var. Yani bunlar birbirine benzer şeyler aslında. Hani kötülük derseniz hani hırsızlıkla insanlığa karşı suç arasında tabii ki bir hiyerarşi yapmak istemem. Kötülük, kirlilik, kirliliktir değil mi? Kötülük, kötülüktür. Suç, suçtur yani. Sadece ahlaki suçtan bahsetmiyorum. Yani her türlü suça karşı toplumun bir tür suçun sürekli işlendiği bir toplumda suça duyarsızlaşırsınız. Bu şu anlamda psikolojik duyarsızlaşmadan bahsetmiyorum. Yani siz de o suçun parçası olmaya da başlarsınız. En büyük korkum toplumun tüm bu ifşalardan öğrendiği şeyin kimse kendisini sorumsuz hissetmesi çok kötü. Oysa toplum tüm bu kötülükler olurken oradaydı ve kötülüklerin olmasına izin verdiği için sorumludur. Ben bu hallerin, muhalefetin dilinin de toplumun sorumsuz hissetmesi duygusuna hizmet ettiği kanaatindeyim. Oysa toplum sorumlu. Değiştirmekten de onlar sorumlu o yüzden, eğer yanlışsa.